Arkadaşlar merhaba. Ben Trendyol'dan bir kılçık makinesi aldım. Ben bunu ilk kullandığımda bozuk olduğunu düşündüm. Çünkü yapıyorum yapıyorum, taktığım iğne sürekli fırlıyor. Hatta iade kodu falan da oluşturdum. Ben bunu iade edeyim diye. YouTube'daki arkadaşlar anlatmışlar ama sağ olsunlar. Ama çok hani net anlayamadım ben. Daha net açıklayıcı bir video çekeyim. Sizlere de bu makineyi aldığınız zaman zorlanmayın diyerek bir video çekmeye karar verdim. Şimdi kılçık makinemizin şurada bir beyaz bir başlık gibi döndürme kullandığımız bir durum var. Bakın böyle olduğu zaman bu kilitli demek. Yani iğneyi taktığınız zaman çıkmaması lazım. Ben bunu sonuna kadar, yani şu tarafa doğru, tabancanın bu tarafına, yani ucuna doğru çeviriyorum. Bakın şöyle. Sonra iğnemi alıyorum. İğnemi aldıktan sonra bakın iğnenin şöyle bir açık kısmı var. Bir de şöyle bir üçgen kısmı var arkadaşlar. Şu açık kısmı size doğru bakacak. Yani sağ elinize makineyi aldığınız zaman şöyle taktığınız zaman bu uç size doğru bakacak. Sonra ucu iyice taktıktan sonra şu mekanizmanın açık olan bölümüne en ucuna iğnenin mavi tarafı, yani ucu buraya değmeli arkadaşlar. Yoksa fırlıyor. İyice oturttuğuma emin olduktan sonra bu beyaz tarafı iyice kilitliyorum. Kitleme moduna aldım. Şu anda bir fırlama yok. Kılçığımı alıyorum. Kılçığın takımında arkadaşlar bir şey yok. Şöyle bir ince uzun bir tarafı var ya, bu taraf makinenin şu tarafına denk gelecek. Bakın. İyice bastırıyorum. Emin oluyorum. Sonra aldım kutusuyla bir deneme yapayım size. İyice bastırdım ve bastım. Gördüğünüz gibi kılçık yerine oturdu. Umarım size faydalı bir video olmuştur. Açıklayıcı, görüntü olarak da net gözükmüştür umarım. Kullanımı basit yani. Eğer aldınız bunları yaptınız, hala bu uç kısmında bir fırlama ya da basma oluyorsa tabii iade edin. Ama benim gibi bir şaşırmayın ilk kullanacaklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.